Teyze, Zuhal abla iyileşecek değil mi?
İyileşecek bir tanem. İyileşecek canım. Şimdi içeri ameliyat aldılar ya, tedavi ediliyor.
Nedim ve Cenger birazdan burada olurlar. Cenger sizi konağa götürecek.
Zuhal ameliyattan çıkmadan hiçbir yere gitmem ben. Burada bekleyeceğim.
Yalnız uzun sürebilir. Doktor süre bile vermedi.
Olsun, fark etmez.
Geçmiş olsun Yaman Bey. Geçmiş olsun Yaman. Durum nedir?
Ameliyatta. Ne zaman çıkacağı belli değil. Bak, burada kalmanın hiçbir anlamı yok. Kalmak istediğine emin misin? İyi görünmüyorsun.
Yusuf'u götürün yeter. Bir tanem, hadi bak sen şimdi Cenger amcanla konağa dön. Biz sana güzel haberleri getiririz, olur mu?
Hadi küçük bey. Yaman, hayati tehlikesi var mı?
İçeride ölümle pençeleşiyor. Kırıkları varmış. İç kanaması olabilir. Doktor her şeye hazırlıklı olun dedi. Benim yüzümden oldu. Benim dikkatsizliğimden.
Nedim sen burada kal.
Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur. Ben nasıl bu kadar dikkatsiz olabildim? Zuhal benim yüzümden içeride. Üstelik o yetişmeseydi, kurtarmasaydı Yusuf.
Düşünme bunu. Yusuf iyi. Sen de daha fazla harap etme kendini.
Evet ama Zuhal içeride ölüm kalım savaşı veriyor. Ben nasıl bırakırım Yusuf'un elini? Nasıl böyle boş bulunurum? Hepsi benim yüzümden.
Tamam, sakin ol. Bir kazaydı. Senin bir suçun yok. Yusuf söz konusu olduğunda ne kadar dikkatli olduğunu biliyorum. Onun için canını hiçe sayacağını da. O yüzden daha fazla suçlama kendini. Üstelik benim de suçum var. Gergindin. Aramızda yaşananlar yüzünden oldu ne olduysa. Hadi toparlan. Kendin için değilse bile Yusuf için.